أنعم بغراس الأخلاق، مدرسة صاغت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق.
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Kitabul İtikaf. İtikaf bölümü otuz sekizinci kitap. Yani konu otuz sekizinci bölüm. Babul Babul el-i'tikafu fil aşri evahir vel i'tikaf fil mesacid kulliha. Bu bab bununla ilgili ben. Babul i'tikaf. Evet. Ramazan son on günü, özellikle son on günde itikaf etmek, o bütün mescitlerde itikaf yapmanın konusudur. Evet. Şimdi itikaf ukuf, ukuftan gel. Ukuf bir, bir yerde beklemek, bir işin üzerine durmak. Ha, mani lugavi odur yani ha. Ha.
İstilahan.
Ha.
Ben.
Ama mani şer'i özellikle mescidde, yani camide, Allah'ın evinde kendini hapsetmek. Ha, kendi. Ha bu en az bir gün bir gecedir İmam Hanifi'ye göre. Ha, ama İmam Şafii, İmam Malik'e göre Allah-u Alem. Ha, yani istediği zaman, ha, kısa zaman da olur. Camiye ha, giriş çıkış yapıyor.
Giriş çıkış
Namaza gidiyor camiye, itikaf niyetini getirsin diyor. O camide kaldığı sürece ona ekstradan sevap yazılır.
kaldım
Ya itikaf zaten odur yani. Kendini camiye hapsetmek. Ha, o büyük bir sevaptır. Yani hiçbir şey yapmasa, namaz kılması ayrı bir sevap. Yani orada Kur'an okuması ayrı bir sevap, oruç tutması ayrı bir sevap. Onun dışında o camide bulunduğu için ona ayrı bir sevap yazılıyor.
Böyle.
Evet. Ha, e, Şafii mezhebine göre yani bir insan ha, camiye gidiyor namaz kılmaya, veya e, gidip biraz Kur'an okuyayım, camiye gideyim işte. Ha, yani illa bir gün bir gece şart değil, oruçlu olması şart değil. Ha, yani e, gidip namaz kılınca kılmaya gidiyor kapıdan girişte neveytul itikaf fi hadil mescid.
Böyle selam. Böyle.
Bu camide itikaf niyetini ettim, girsin. Ha, Şafii mezhebine göre sevap kazanıyorsun.
Çıkarken.
Niye sevap? Onu niye kaçırıyorsun? İmam Şafii büyük bir imamdır. Ha burada bir ticaret var.
Böyle.
Ha, niye kaçırırım? Kârdır. Ha, ben de o niyeti yaparım. Ha, Allah Allah'ın izniyle camiye girerim. Camide namaz kılarım, ayrı bir sevap. Ha, Kur'an okurum ayrı bir sevap.
Böyle.
Bir de orada e, Ekstradan ayrıyeten itikaf niyetini getirdiğim için orada da ayrı bir sevap. E, yani Müslüman yani e, sevapları dünyayı menfaati düşündüğü kadar ahiret menfaatini de düşünmek lazım yani.
Gibi.
Ha, yani işini bilmek lazım yani. Ha. Ha.
Medresede aynı şeye girer mi Seyda?
Buyur.
Medresede aynı şeye girer mi?
Yok medrese cami olacak yani.
Girmiyor.
Evet. İnşallah medresemizin üstü yapılırsa olur inşallah, olacak inşallah Teala. Ha, onu dua ederim. Allah kolaylaştırsın inşallah.
Amin inşallah.
Ha, orası mescid olacak Allah'ın izniyle. İtikaf da olur, ondan sonra sevap da olur Allah'ın izniyle, yerimiz genişler. dokuz yüz yirmi yedinci hadis-i şerif en Ayşe radıyallahu anha zevcin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimizin zevce-i tahirelerinden, müminlerin annesi, el-alime, el-abide, el-zahide radıyallahu anha ya Rabbel alemin. Ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kâne ya'tekiful aşrel evâhire min Ramadâne. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Ramazan'ın son on gününde itikaf ediyor. Hatta teveffâhullah. Allah onun ruhunu kabz edinceye kadar. Sümme i'tekefe ezvâcuhu min ba'di. O vefat ettikten sonra zevce-i tahireleri de camide itikaf, tabi böl, böl, onlara ayrı bir bölme var. Yani erkeklerle beraber değil yani bunu heh, onlar perde çekmişler, ayrı bir bölüm yapmışlar. Evet. Demek kadınların da itikaf vardır. Evet. Ee, e, Kâle Ebu Hanife rahimehullah, bak İmam Ebu Hanife özellikle bak itikaf var kadınlara bir şartı en la yehtalitne bir rical. Bak erkeklere karışmamak, giriş çıkışları ayrı olacak. Ha. Ve la yudayyikne bi ahmiyetin al musallin. O musallinlere sonra darlık yapmamak. Ha. Ondan sonra ses, ha, seslerini kısmalarına ibadet etmeleri, orada lak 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 hır hır hır. O zaman ne işi, o zaman yani <laughs> ne anlamı kalır? Kâle Ebu Hanife rahimehullah teala yesû itikafi mescidi beyt ya bak. Ha, bak bu da çok önemli. Ha bizim Şafiiler de ah buna taklit edebiliriz. Kendi evinde bir yer ayırmış ve vel mevdu lezî tettehidu fi beyti khâsaten lisanati. Kendine bir yer ayırmış kadın, ha, evin köşesinde bir yer ayırmış.
Evet.
Devamlı orada namazını kılıyor. Orası onun mescidi.
Böyle.
Ha, orada itikaf yapabilir.
Evet.
Ha, itikafını orada yapsın.
Böyle.
Ha, mesela bak ne kadar güzel. Yani evi aynı zamanda mescid oluyor. İtikaf sevabını oradan alıyor.
Böyle.
Çıkmasın yani. Ya.
Ona çıkması daha iyidir.
Ya. Mescidi evi oluyor yani. Ya.
Yani avantaj var mı? Var.
Evet.
Ha. Daha kolay mı? Daha kolay.
Dezavantaj.
Ha. dokuz yüz yirmi sekizinci hadis-i şerif ve anha radıyallahu anha kâlet ve in kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem le yudhilu aleyye ra'sehu. Ve in burada ini muhaffif müsekkaledir bak. İn muhakkak kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem le yudhilu dahil aleyye benim üzerine ra'se baş. Ha, buradan anlaşılıyor ki Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescidde itikaf ediyor. Mescidle evin arasında pencere var. Pencereden mübarek kafasını içeri sokuyor. Ne yapıyor? O da kafasını yıkıyor. Ondan sonra temizliyor. Ha, kâle ve huve fil mescid fe ureccilu, onu tarıyordum. Yani onu temizliyordum. Ve kâne lâ yedhul beyte illa li hacetin. Ha, eve girmezdi illa ihtiyaç nedir? Mesela abdest alma ihtiyacı, bir gusül ihtiyacı. İzâ kâne mu'tekifen, itikaflı olduğu zaman eve girmezdi. Ha, mübarek başını sonra pencereden veya kapıdan içeri, ama bedeni camideydi. Ha. Yani mümkün mertebe çıkmamak lazım. İtikaf niyetini getirdiği zaman. dokuz yüz yirmi dokuzuncu hadis-i şerif An İbn Ömer radıyallahu anhuma enne Ömer'e se'elen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ömer Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sormuş. Kal demiş kuntu nezertu fil cahiliye, cahiliye deyken yani cahiliye, cehalet döneminde ben nezir etmiştim en a'tekife leyleten fil mescid haram. Bir gece Mescid-i Haram, Kabe Muazzam'ın etrafındaki mescid. Orada bir gece itikaf etmeyi niyet etti. Demek ki itikaf eskiden de vardı ya İslam. Ha. Kâle fe'evfi bi nezrik, nezrini ifa et. Yani ha, yani nezrini ifa et. Yani şimdi orada Mescid-i Haram'da bir gece itikaf yap. Evet. Ha, bir, evet. Ee, demek ki cahiliye döneminde nezir etmiş. O nezri de İslam döneminde ifa etmek e, vardır. Evet. dokuz yüz otuzuncu hadis-i şerif An Ayşe radıyallahu anha yine enne Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem erada en ya'tekife. İtikaf etmek istemiş. Yani yine Ramazan'ın son on günde felemmen sarafe ilel mekan lezi ha insarafe döndü döndü ilel mekan lezi erada ya'tekife. Yani mesciddeki mekanına döndü. Bir de bir de baktı ahbiyetun, çadırlar var, çadır, he, haba, hayma, he?
Oba.
Oba, he. Hiba Ayşe, Ayşe anamızın çadırı ve hiba Hafsa, Hafsa anamızın çadırı ve hiba Zeynep, Zeynep o. <laughs> <laughs> Bunun aslı bu diyor. Ayşe annemiz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ne ayrı bir yer yapmış caminin içinde ki mesela e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem insanlar onu meşgul etmesin. Bir e, oba gibi bir şey yapmış, oba gibi. Sonra o izin istemiş, yanına ben de bir e, kendime bir yere yapayım. Tamam demiş. Sonra Hafsa anamız duymuş, o da gelmiş onun yanına bir yer. Ya Zeynep anamız, o da ona bir çadır. Çadır mescidi olmuş. O zaman ne demiş Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem? Yani birbirine yarış etmişler. Birbirine tabi orada bir şey var yani ne diyelim yani kıskançlık de, diyemiyoruz yani edepsizlik olmasın diye yani birbirine yarış var. Al birre tekulune bihinne yani siz sizce siz bunu hayır için mi yapıyorsunuz? <laughs> A, hemze e el birre tekul tekul tezunnun tezunnun. Siz sizce siz böyle mi zannediyorsunuz? Yani sizin de siz bunu hayır için mi yapıyorsunuz? Yani birbirinize yarışıyorsunuz. Ondan sonra bir de he?
Çekişme var.
He, yani çekişme var. Yani rekabet. Sümme insarafe. Aslında hayırlı işlerde rekabet olur yani hayırlı işlerde. Ama diyor burada e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem e, orada cami daralmaması için yani orada başka e, hikmetler var yani. Caminin daralmaması için e, o diğerleri duyar, onlar da gelir ondan sonra daha çok. Sümme sarafe çıktı yani. Felem ya'tekafa girmedi. Hatta ya'tekife aşre şevval. O Ramazan bitti, o sene itikaf yapmadı. Yani Şevval Ramazan'dan sonraki ayda on gün itikafa itikaf yaptı yani. dokuz yüz otuz birinci hadis-i şerif an Safiye radıyallahu anha zevcin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin zevce tahiresi enneha gelmiş caat Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş tezuruhu onu ziyaret etmiş fi itikafin mescid. Bak bu da çok önemli bir konu, çok önemli. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mescidde itikaf ederken onun ziyaretine gelmiş. Fil aşril evahir min Ramazan aynı yani Ramazan'ın son on gününde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz camide itikaf ediyor.
Ramazan sonu.
Ee, Safiye annemiz onun ziyaretine gelmiş. Gece. Bak. Fetehaddeset indehu saaten. Bir saat kadar onun yanında konuşmuş. Yani ha, bir saat kadar onunla o, o konuşmuş, e, eğlenmiş. Sümme kâmet kalkmış, tenkalbi dönecek. Evine dönecek. Ha. Fekâmen Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ma'aha. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onun yolcu ediyor. Yaklibu onu yani yolcu ediyor. Yaklibu onu yolcu ediyor. Onu evine. Hatta ize belagat babel mescidi inde babi Ümmü Seleme. Ümmü Seleme annemizin kapısının yanına ulaştı. Ulaştı o gecedir. Merre raculan min ansar. İki ansardan iki kişi oradan geçiyor, geçiyor ki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir kadın. Tabi kadın da gece olduğu için veya tesettürlü olduğu için gündüz de olabilir.
Tesettürlü olduğu için bilmediler bu. Ha, yani hatta gecedir. O kadını tanımadılar. Ha. O anda bak Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir kadınla feselleme ala Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem selam verdiler, geçiyorlar. Fekale lehumen nebi sallallahu aleyhi ve sellem onlara dedi ala riskmi, dur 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 dur.
Böyle.
Acele etme, dur. İnnemâ ye Safiyetu bint Huyey. Bu, bu kadın Safiye'dir.
Böyle.
Yani, yani onun hanımı. Peygamber Efendimizin hanımı olan Safiye'dir bak. Bak.
Böyle şey.
Fekale Subhanallah ya Resulullah. Ya ya ha, estağfurullah ya Resulullah, biz sana başka kadın zannet, hani bak bak o orada bir şüphenin önünü Resulullah ve kebra alima, onlara bayağı ağır geldi yani ya bizden biz biz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme haşa haşa böyle bir şey mi zannederiz?
Böyle.
Yani zevcesinin dışında başka bir kadın, başka bir ecnebiye mi? Böyle zaten iman gider. Nauzubillah. O zaman Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem haşa yani kim öyle o zannı gider ederse imanı gider zaten nauzubillah. Ya Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de onlara acımış. O vesvese ya şeytan ya yani demiş ya bak da فَقَالَ النَّبِي sallallahu aleyhi ve sellem inne şeytane yebluğu minel insan mebleğed dem. Bak insan şeytan be ulaşır insandan be aynı kanın gittiği yerine ulaşır. Kan kan. Yani insanın içine karışır ya damarlarına giriyor. Şeytan insan damarlarına giriyor. Kalbine giriyor. E, o anda şeytan kalbine girer. Nauzubillah vesvese yapar. Bu yabancı bir kadın. O zaman ah, onların hali ne olur yani?
Perişan.
Nauzubillah imandan çıkarlar yani. Ha, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem onu onlara acıdığı için o vesvesenin önünü kapatmak için o söyle o o şüphenin önünü kapatmak için hemen demiş durun durun bak bu benim hanımdır demiş yani Safiye bak sizin anneniz Safiye'dir bak yanlış anlama. O, onlar da çok mahcup olmuşlar. Ha. Yani işte bunu ha bak bize burada büyük dersler var. Ha bizde de böyle mesela diyor ya ben gördüm falan ha, adam gördüm yanında bir kadın. Ha bir seni gördü sen bir kadınla konuşuyorsun ona diyeceksin bu benim kız kardeşimdi, benim annemdi. Olur ya insan hali.
Böyle şüphe.
Ha, ha, uzaktan görmüşler bir kadınla ya benim kız kardeşimdi, benim halamdı, benim teyzemdi. Ha, bacım, ha, ha?
Şüpheye mahal vermemek lazım. Şüpheye mahal vermemek lazım.
Ha, şüpheye mahal vermemek. Ya şüpheli yerlere girmemek ve şüpheye mahal vermemek lazım ya. Hı. Hı.
Şüpheli olan işler ha ve inni haşitu bak innel şeytane yebluğu minel insan meblağında insandan aynen kanın gittiği yere, kanın aktığı yere ulaşır. Yani damarlara girer. Ve inni haşitu ben korktum en yaksife fi kulubikum şeyen. Sizin kalbinize bir şey atar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hakkında haşa böyle bir şey zannedersiniz. O zaman helak olursunuz. Ha. Onun için bir an evvel onları uyarmış. O şüpheyi gidermiş. dokuz yüz otuz ikinci hadis-i şerif. An Ebi Hureyre radıyallahu anhu kal. Kânen Nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ya'tekif fi kulli Ramazan aşrete eyyam. Her Ramazan'da on gün itikaf eder. Felemma kânel âmullezî o kâne oldu o âmı o sene ki kubile fi vefat ettiği senede i'tekefe işrîne yevmen. yirmi gün itikafa kaldı, yirmi gün. Demek ki artık veda. Demek ki insan ha, ya bu demek yani yaşı geçtikçe daha amelini artırması lazım. Yaşı ya bir mesela bir sene ikinci sene, bu sene geçmiş sene gibi olmayacak. Daha çok artacak. Her sene amellerini daha çok artıracak yani. Ve ahiru davana elhamdülillahi rabbil alemin ve sallallahu teala ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.